Rol yani o çok önemli gerçekten.
Sıkıyor insanları.
Çok da güzel yazıyorlar.
Evet.
Şerbo'yu bitiriyorum.
Bitirelim.
Hadi bitir.
Ee, hemen neyle devam edeceğim efendim?
Ben, ben söyleyeyim.
E, kapatın şehrin ışıklarını. E, kocam pasta üfleyecek. E, Dilan Polat diyeceğiz efendim. Dilan Polat, Polat ailesiyle ilgili yeni gelişmeler var.
Ay.
Bir haberimizi izleyelim ondan sonra. E, çok dikkatle takip ediliyor tabii ki kendileri. Bakalım yeni gelişmeler neymiş Polat ailesiyle ilgili.
Evet, kötü görüntüler tabii. Yani e, şiddet, şiddete hiçbirimiz katılmıyoruz ve kabul etmiyoruz.
Tabii ki.
E, fakat göz, gösterilen yaşlı adamla saldırıya uğrayan adamın arasında fark var gibi geldi bana. E, bilemedim. Ama şiddet tabii ki şiddet. Bu gidişle...
Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Yani.
Hüseyin Kaya bu görüntülere ne diyecek? Hüseyin Kaya dediğim insan da Dilan Polat'ın yeni avukatı. Biliyorsunuz bu süreçte çok avukat değiştirdi Dilan Polat.
Evet.
Daha doğrusu bazı avukatları bu süreci bırakmak istedi. Zor bir süreç.
Ama bazı avukatları ya da bazı zaten muhasebe ve e, mali danışmanları feciydi zaten. İyi ki bırakmış yani.
Kesinlikle. Aynen öyle. Zaten başını yakacağı katıldıkları programdan da belliydi. Şimdi Dilan Polat hakkında her zaman Hüseyin Bey'in söylediği şöyle bir e, iddiası var. Kendi iddiası. Dilan Polat çok yakın süreçte çıkacak dedi. Hatta sosyal medya hesaplarını da Dilan Polat'ın açtılar.
Hmm.
E, ve normal e, hikayeler dönmeye başladı. Ama nasıl hikayeler? İşte sizi özledim falan diye ortamı sıcak tutmaya çalışıyorlar.
Hmm.
Biz bu izleri takip ettiğimizde hep şuna şöyle bir kanıta vardık. Aa dedik herhalde ortamı ısıtıyorlar. Çünkü Hüseyin Bey iddialı bir şekilde Dilan Polat evet dört ayrı suçtan yargılandı ama diğerleri tam olarak e, bir sonuca bağlanamadı dedi ama daha bu tabii araştırılıyor şu an.
Sakın unutma, devletten büyük kimse yoktur.
Kesinlikle.
Dolayısıyla tabii ki avukat olarak iyi niyetini sunuyordur bir moral olsun diye.
O belli ediyor tabii moral olsun diye biraz da belki de e, psikolojik bir algı oluşturmak istiyorlar burada.
Ama o daha ters yapar biliyor musun?
Şimdi belki de işte bak bu sefer ne oldu?
O yüzden çıkamadı belki de.
Demek ki daha e, soruşturma devam ettiği için bak bu kavga görüntüsü zaten tam o onların e, dört ayrı suçtan yargılandığı süreçte bu görüntüler ortaya çıktı.
Ama bu da bu da bir
Zaten
Hayır hayır.
suç.
Bu görüntülerle her şey başladı.
tabii bu görüntülerle her şey başladı ama öncesinde zaten
Yani her şey, yani o kendi ayaklarına sıktılar ya.
Tetikleyen bu.
tamam ama öncesinde Dilan Polat insanları tükürmeye başladı.
Nasıl sıktılar?
Evet tabii o da.
Uçak mevzusundan dolayı orada zaten hararetlendik.
Tamam. Onlar tamam.
Ama tabii orada orada mahkemelik bir
Bunlar tuzu biberi oldu.
Ama ne biliyor musunuz?
şey yok ya. Burada mahkemelik
Ama bir dakika o
Bak ne
bir şey var
zaman
biliyor musunuz?
olunca.
Şimdi bu kavgayla başlıyor her şey. Niye bu kavgayla başlıyor? Komşu, komşu şikayetçi oluyor.
savcı evet. Evet.
Savcı da çağırıyor bu şikayetten dolayı. İcazet etmiyorlar.
Etmiyorlar.
Umurları değil.
Telefon açıyorlar bir de.
Savcı da bu sefer işi kişisel, kişiselleştirip uğraşmaya başlıyor.
Evet.
Ondan sonra da heh.
Çünkü sen savcıya, seni koskoca devletin savcısı çağırdığı zaman sen telefon açarsan, savcım beni çağırıyormuşsunuz ama bugün benim işte işim var, işbirliğim var, atıyorum bir şeyim var, ben gelemiyorum dersen savcı sana der ki sen hayırdır cumartesi günü bir de beni arıyorsun. Bunu, sen benim telefonu nereden buldun diyor savcı.
Tabii öyle der.
Ve sonra hemen buraya geliyorsun diyor.
Öyle der.
Dilan da eşiyle beraber apar topar hemen savcının yanına gidip ifade veriyorlar. Sonrasında zaten savcı bir bakıyor.
Tabii sonun sonun baş sonun başlangıcı tabii bu maalesef kendi paylaşımları, son o tükürük olayları.
Oho! Tabii. Bu biraz işin bahanesi.
Ya bu insanlar sizi vezirde eder, rezil de eder. Bakın sakın unutmayın, ben hep söylerim. Bu ülkede bir gün kahramansınız, ertesi gün vatan haini olabilirsiniz.
Evet. Katılıyorum.
Ertesi gün başka bir şey olabilirsiniz. Onun için yaptığınız ve yapacağınız hareketlere her zaman dikkat edin. Çünkü doğrusu da bu. Dikkat etmeliyiz. Ne yapıyorsak doğrusunu yapmaya çalışmalıyız. İnsanız. Tabii ki beşer şaşar. Ama mümkün olduğu kadar kimsenin, özellikle halkın e, ayarlarıyla oynamaman gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Mesela hep Dilan Polat'la ilgili içeriden bize haberler gelirdi. Yani şöyle haberler gelirdi. Hüseyin Bey de mesela çıkardı, Dilan size mektup yazdı derdi, kitap.
İşte o iyi bir şey değil.
Mesela son dönemde hiç haber gelmiyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir baksana ekrana. Yani Dilan Polat'ın artık son zamanlarda o sosyal medyada gündem olabilmek adına artık yaptıklarının ardı arkası kesilmiyordu.
E işte sonun başlangıcı. Aynen.
Her yaptıkları hareketin çok gündem olması onların da hoşuna gidiyordu. O yüzden işi sürekli abarttılar. Evlerinde işte Engin Polat'ın gelip Dilan Polat'a işte yaptıkları jestler. Hani sürekli danışıklı dövüşüklü hani senaryo yazıyorlardı, o senaryoyu oynuyorlardı.
Tamam ve arkasından gelen Dilan Polat türevleri.
Evet.
Ha yani
Yani bu tek Dilan Polat'la biten bir süreç değildi bu.
Ama ben Dilan Polat'ta yine de çok büyük, tabii ki çok hatalı da başka bir şey diye bağlayacağım. Bir influencer, değil mi?
Evet. Evet.
Bunu yapması aslında normal değil mi?
Ya normal.
Değil mi?
Ama sen bunu çok abartırsan, yani mesela çıkıp bir e, televizyon programına ya şu kombine de yedi yüz elli bin T L verdim dersen, insanlar der ki biz açız.
İşte, evet, işte
Biz yapamıyoruz. Siz yapıyorsunuz. Bizim psikolojimizi bozuyorsunuz.
çok doğru bir şey söyledi.
Ve biz artık buna, ve bak bu da e, bir bilgi, bununla vereyim burada. E, Dilan Polat'la ilgili cidden e, CİMER'e ciddi suç e, duyurusunda bulunmuş. Yani insanlar gidip CİMER'e falan böyle oturup yazı yazmışlar.
doğrudur.
Biz istemiyoruz bunları görmek ekranda artık diye.
Ama yani
Ama ne var? Bir de bir kısım var ki bunlara bakarak detoks oluyor, deşarj oluyor.
ona bakarsan seni de CİMER'e şikayet edebilirler. Bu olmaz. Yasa neyse o olmalı. Seni, sen CİMER'e şikayet edebilirsin.
Tükürdükten sonra bu.
Mahkemeye de şikayet edebilirsin.
Tükürdükten sonra.
Mühim değil.
Tabii.
Ama ben seni istiyorum diye seni taşlayamazlar.
Orası öyle.
Yani ya da karşı taraftaki bambaşka insanlar seni linç ettirebilir ama seni yasa linç ettirmemeli.
Evet.
Yani dolayısıyla mutlaka burada yasa burada büyük suçlar buluyor ki zaten alıyor.
Tabii ki. Şimdi Dilan Polat çıkacak diye hep söyleniyordu. Hesaplar da aktifleştirilmişti ve Annesi yani kayınvalidesi Şükran Hanım, işte diğerleri
Ama hesaplar aktifleşebilir çünkü galiba kayyum atandığı için e, bir faaliyet de var. Dolayısıyla para kazanılması devlet de istiyor. Para kazanılsın.
tabii para kazanılsın.
Çünkü vergisi ödeniyor, e, devlete bir giriş sağlanıyor.
Evet.
E, bir sürü istihdam var, bir sürü çalışan işçi var.
Tabii ki.
Onlara da günah.
E, orada güzellik paketi alan bir sürü insan var.
Evet.
Mesela hala e, Dilan Polat şubelerine gidip şey yapıyorlar. İşlemlerine devam ediyorlar. Aktif yani oralar.
Yani kim kim suçluysa, kim suçsuzsa e, tabii ki cezasını çekecek veya veya serbest.
Ben takip edeceğim e, Hüseyin Bey ve diğerlerini bu konuyla ilgili nasıl bir nabız atıyor.
Ara ara bize bilgisini verirsin.
E, aktaracağım ben size.
Süper.
Şimdi tabii bu kadar e, kazandıklarını ya da aldıklarını ya da yediklerini içtiklerini e, gözümüze sokma noktasında sosyal medya nasıl kullanılır ya da kullanmazı da birazcık gösterdiler.
Tabii. Hayır, sokarsın. Her şeyi yaparsın.
Bu ortamda Türkiye'nin bu ikliminde bence olmamalı.
Bilmem. Hayır, başka bir şey. Ben sana başka bir şey diyeceğim. Yine bir şey yapamazlardı.
Tabii.
En lüks arabaya da biner. Ama sen o yıl içinde yüz milyon lira, yüz elli milyon lira vergi vermişsen, nasıl Seda Sayan istediği her şeyi yapıyor. Sibel Can istediği her şeyi yapıyor. Ebru Gündeş istediği her şeyi yapıyor. Ya da Cem Yılmaz istediği arabayı alıyor ya da daireyi alıyor. Niye? Karşılığı var.
Evet.
Karşılığı olduğu müddetçe bilakis devlet der ki ya daha da harca.
Hmm.
Çünkü daha da harca, daha da bana vergi gelsin.
Tabii bunun, bunun bu kazandığını vereceksin.
Şu, bu mesela Amerika'da bu bu.
Bir, bir şey yapacaksın, yatırım yapacak. Tabii.
Amerika'da seni teşvik eder. Devamlı harcamanı ister. Çünkü harcanan para, hadi haydi gidelim.
Şimdi bir harcamaya gidiyoruz. Ceylan bir e, gözlük yaptırmış kendisine. yüz elli beş bin liralık bir gözlük. Nedir bu gözlüğün sırrı?
yüz elli beş bin T L.
E bir bakalım haberimize.
beş bin dolar gibi değil mi?